Kedinin adı ne? Bize de söyler misin?
Mia.
Mia.
Neden getirdin Mia'yı?
Çünkü babam çünkü benim için kedim yok. O yüzden de kedi onu.
Allah'ım çok güzel bir kediymiş ama bu. Ben bayıldım. İsmi neydi?
Mia.
Mia. Mia çok yaramaz.
Çok tatlı maşallah kızınız.
Nasıl Mia ile aranız? Seviyor musunuz birbirinizi?
Evet.
Yalnız Mia inanılmaz hareketli. Ne akrobatik hareketlere bak. Allah'ım yarabbim. Kucağa almak yasak mı? Evde de böyle mi?
Seviyor kucağınıza gelmeyi.
Seviyor mu?
Hı hı.
Beni sevmedi o zaman. Ne yazık ki. Yine biri daha sevmedi beni. Bak. Ne var bende? Biraz daha vereyim bak. Bak. Burada. Ye bakalım.
Ama evde yemek var ki.
Aferin. Evde. e biraz da burada yesin olmaz mı?
Tamam.
Tamam anlaştık. Şimdi muayene edeceğim ya onu oyalamak için verdim.
Şey var evde. Evde karısı yok.
Maması mı var evde?
Evet maması.
Tamam harika.
Burada, burada, burada doktor burada doktor yapıyorsunuz.
Evet. Dur bakalım dur bir dur dur.
Anneden şey öğrenilmiş, yabancıların verdiği yemeği alma. Belli ki öğrenilmiş. Senin vermeni de istemedi.
Kötü örnek oldu.
Yancı kaçıyor.
Muayene edemiyorum yalnız. Çok yaramaz.
Kaçıyor.
Dur dur bir şey söyleyeceğim bir dur. Bir dur bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım ya bir sakin ol. Bırakayım mı? Bırakamam bakacağım. Tamam bitti bu kadar. Sağ dolansın birazcık daha. İstemiyor muayene olmak.
Ha, almak istemiyor mu?
İstemiyor baksana. İtiraz ediyor sürekli her şeye.
Büyük ya, bebek yavru.
Evet.
Çünkü annesi bir yakmadı onu. O yüzden kaçıyor.
Bekliyorsun. Bekle.
Çok dilli.
Bekle. Çok kısa bitiyor.
Haydi dedi.
Aferin sana be. Bravo sana.
Kaçıyor kapatacak kapıyı.
İşi gücü oyun. Bir de yuvasına gidiyor. Allah'ım ya.
Çok hareketli.
Seni var ya ısırırım ha. Duydun mu beni? Seni ısırırım. Ne var? Ne var? İstemiyor musun beni? Daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım. Valla büyüyünce yandık.
Bekliyorsun. Aferin sana be. Biraz daha çok kısa, çok azıcık kaldı ya.
Kime benziyor biliyor musun? The Walking Dead'de şey var. İzlediniz mi The Walking Dead'i?
Niye hepsini izledim bütün sezonunu.
Şey İsa karakteri var. Ona benzettim sizi. Uzun saçlı olan.
Ha evet hatırladım. O biraz daha esmer ama.
Bayağı benzettim ya.
Allah.
Aynen.
Dur dur tamam dur. Geç hadi geç.
Birazcık birazcık acıtıyor.
Acıtıyor tırnakları uzamış bunun.
Tırnakları uzamış.
Evet evet birazcık da yaramaz.
Çok hareketli değil mi?
İyi.
Tırnakları acıttı.
Çok hareketli, çok güzel bir şey ama çok sağlıklı.
Şu tırnakları acıttı.
Acıttı mı? Keseyim mi tırnaklarını birazcık?
Geçen, geçen evde acıttı.
Tamam biraz tırnaklarını kısaltalım o zaman tamam mı? Kıyamam ben sana Allah'ım.
Birazcık ev, evde birazcık acıttı.
Şimdi birazcık kısaltacağım ben tırnaklarını onun çok azıcık.
Sen acımıştı, acıttı.
Beni de acıttı valla.
Birazcık.
Bana da yaptı aynısını.
Evde acıttı.
Duduş ama sen kedini çok seviyor musun?
Yine evimizde acıttı.
Bayağı acıtmış sanırım.
Yine evimizde acıttı bizim.
Yeni eviniz mi?
Evet.
Taşındık da.
Annem getirdi.
Ha.
Annem Evet.
Sevdin mi yeni evini? İyi güzel o zaman.
Bunu babam aldı.
Hangisini evi mi kediyi mi?
Ee, şu kedi.
Şu kediyi mi? Tamam o zaman.
Emi Mia. Onu aldı. Yavru kedi aldı.
Mia bir dur bir dur dur. İnanılmaz inatçı var ya işimiz var bu çocukla. Dur dur. O tırnakları biraz kısaltalım takılacaksın sonra sağa sola bir tane.
Birazcık acımıyor bu yavru kedi. Bence kaçıyor.
Kaçıyor valla benden. Dur bakalım şimdi burayı.
Şöyle kaçıyor.
Bekle.
Evde bizim kaçtı, saklanmıştı.
Bekle.
Ben onu aramadım diyeceğim. Saklanmıştı, başka yere gitmişti.
Peki bir şey soracağım. Sen kaç yaşındasın?
Bu kedi çok saklanıyor. O yüzden ben de bulamıyorum onu.
Bulamıyor musun? Peki kaç yaşındasın sen?
Evet. Dört.
Dört yaşındasın. Maşallah sana.
Ayaklarım çamur çamur oldu. Çünkü bahçede olduğunu o yüzden çamur oldu.
Çamur mu oldu ayakların?
Evet baksana. Çamur oldu ayaklarım.
Hani bakayım.
Burada.
Bakayım. Allah'ım ya. Son son valla son bitti bir tane.
Yıka, annemle yıkayırız.
Bir tane kaldı. Bitti işte bu kadar.
Evde yıkayarız.
Evde yıkayabilirsin tabii ki. Bu maymun gibi bir şey çıktı ya. İnanılmaz ya. Yavrum ne yapıyorsun çocuğum? Ne yapıyorsun deli? Şimdi ona bir parazit hapı vereceğiz.
Tamam.
Ee, daha önce hiçbir şey yapılmadı değil mi?
Sıfır.
Yok.
Tamam pasaportu da yok.
Yok.
Menajım bir pasaport çıkartalım. Ee, bir iç dış parazit yapacağım bugün. Ee, bol bol besleyeceğiz, vitaminlerini vereceğiz. Aşıları hazır hale getireceğiz. Sonra aşılarına başlanacak.
Mia?
Şimdi bakalım Mia kaç kilo? Bakalım kilosuna bakacağım şimdi.
Q 2 4 2 4 1 5
2, 4.
Bakalım kaç kilo? 760 gram çıktı Mia.
Yüzümüzü aşmıştır.
760 gram.
Aşışmayan.
Evet 760 gram.
Kaç grammış bir daha söyle.
Aşışmayan.
Aa, ya, evet öyle.
Harika ya.
Allah'ım.
Geçen gün koltuğun altına girmiş. Biz de 23. katta oturuyoruz. Herhalde dedik hani biz bakkala çıkarken falan kapıdan kaçırdık. Ha dikkat ettik ama hani dedik hani bir ihtimal.
Hmm.
Bulamadık. 2 saat boyunca çıkmadı evden hani saklandığı yerden. 23. kat tek tek aradık bütün katları.
Bayağı korkmuşsunuzdur.
Çok üzüldüm evet.
Öyle çok saklanma huyu varsa zaten yavaş yavaş yerlerini ezberlersiniz ama şöyle bir tasma takabilirsiniz geçici olarak.
Çok üzüldük ya. Hı hı.
Ee, kaybolmasın.
Mia.
Tamam. Ben dedim ya sana.
Mia.
Katları tek tek arayınca.
Bebeğim atlayamazsın oradan olmaz.
Çok hareketli ya.
Nereye gideceksin çok merak ediyorum. Karşıya mı uçacaksın? Yemeğe gideceksin değil mi? Orada yaş mamanın kokusunu aldım. Bak ben sana vereceğim ki yaş mama. Bak gel bak. Bak. İstiyor musun?
Oy tatlı.
İstiyorsun. O zaman şöyle yapalım. Biz bu hapı direkt bunun içine saklayalım olur mu?
Wow.
Bekle. Dur dur onu yeme. Önce bu haplı olanı ye. Ayırma ama tamam mı? Sonra da bu var bak. Bunu da ye arkasından. Hapı yut ama. Aferin sana. Vallahi yuttu.
Yatıyor.
Yuttu. Çok iştahlıyız. Çok hareketliyiz.
Çünkü benim gibi
Genel muayenesi de gayet iyi geçti. Çok sağlıklı duruyor.
Annem bana yemek çok yedi yedirdi evde.
Sana mı yedirdi?
Evet.
İyi.
Sürük yemek.
Ne yedin?
Sürüklü.
Bisküvit mi?
Evet.
Aa, harika.
Bir de çorba yedirdi.
Oo mis gibi vallahi. Bol bol yemeklerini ye büyü tamam mı?
Mis gibi diyor da.
Ben ise çorbaya bayılacağım. Çünkü bu benim annem çorba
Yaş mamanız var mı evde?
Kuru mama veriyoruz ama ne yapmak lazım hani yaş mamadan?
Sadece kuru mama veriyoruz.
Kuru, kuru mama besin ihtiyacını karşılaması için yeterli. Sadece ben size küçük bir hap vereceğim. Bir beş gün sonra yutturmanız için.
Tamam.
Onu böyle yaş mamanın arasına benim gibi saklarsanız o şekilde yedirebilirsiniz.
Tamam.
Hı hı.
Bir yaş mama alalım. Evde bulunsun.
Tamam.
Arada ödül olarak verebilirsiniz. Haftada bir yaş mama falan yiyebilir aynen.
Haftada bir. Tamam.
Çok güzel bir kedi. Kedine bayıldım. Çok tatlı bir kedi.
Minnacık bebek kedi.
Evet bebek kedi. Harika bir kedi.
Ben çok korkuyorum.
Eve bir şey almamız gerekir mi böyle oyuncak vesaire hani?
Olsun oyuncakları. Yani var mı şu anda halihazırda?
Yani bir tırmalama tahtası var şu anda.
Biliyorum ya.
Tamam çok güzel. Oltalar alabilirsiniz, top alabilirsiniz, tüylü şeyler
Olta.
Mia.
alabilirsiniz. Onları çok seviyorlar. Bol bol oynasın.
Mia.
Çocukluğunun tadını çıkarsın.
Mia. Mia.
Yakala bakalım ya.
Götürüyor. Bitti mi işlemi?
Bitti mi? Nereye gidiyorsun?
Duru tırnakları nasıl şu an iyi mi kızım?
Yeah.
Değil mi? Evet bak düzeldi bayağı bir. Gördün mü güzel kızım?
Aa, Allah'ım sevgiye bak. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir şey yapmışsınız. Ee, çocukların kediyle köpekle büyümesi çok özel, çok güzel bir şey.
Çok fazla istiyordu. Ben de tabularımı yıktım. Ama ben çok sev ondan çok sevdim.
Harika olmuş. Öyle oluyor. Evin bir evladı olacak işin sonunda. Ona sert davranmıyor çok fazla. Bana sert davranıyor.
İşte.
Serseri. Ne var?
Evet öyledir ama ya gerçekten.
Ne var? Oyun mu oynayacağız?
Hele Nolan'a eşime daha da sert davranıyor erkeklere.
Oo. Erkek düşmanı.
İyi güzel.
Aynen kızları iyi.
Çok tatlısın, çok. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Ee, bugün hafif bir ishal olabilir. Bilginiz olsun.
İshal mi?
Çok normaldir.
Tamam.
Dışkısından parazit çıkabilir. Korkmayın çok normal.
Hmm.
Hı hı.
5 gün sonra siz de bir parazit ilacı vereceksiniz ona.
Hı hı.
Sonra sizi kontrole çağıracağız tekrar.
Parazit dediğimiz mikroplardan şey olması için değil mi?
Muayenesini yapacağız. Parazit dediğimiz bildiğiniz bu bağırsak kurtları falan oluyor ya.
Artık kızı
O tarz şeyler.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, onlar vücutlarında ve bağırsaklarında bulunduklarında o çocuklar beslenemiyorlar. Dolayısıyla bağışıklıkları düşüyor.
Ha tamam şimdi anladım.
O zaman da aşılar hasta ediyor bunları.
Hmm.
Bizim amacımız tamamen güçlendirmek. Hem vitamin takviyeleri hem de parazit tedavileri toparlamak.
Tamam. Hı hı.
Ee, bir de dış parazit yapacağız değil mi onu Meral? Onu unuttum.
Evet.
Ee, maması neydi?
Evet evet.
Tamam güzel bir mama. Vitamininiz var mı?
Bitim yok.
Vitaminimiz yok.
Bir vitamin edinelim. Ona her gün yedirelim vitaminlerini.
Tamam.
Tabii ki.
Ne var? Ne var? Geliyor. O nasıl hareket öyle?
Hareket ne ya? Çok tatlı. Bal ya bal.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Allah nazarlardan korusun. Oyun mu oynuyorsun sen? Hı? Çılgın. Çılgın. Çılgın çocuk.
Ay, kapı açıldı evet.
Şimdi ben ona bir tane damla yapacağım ensesine tamam mı? Bak şuraya. Burasına. Senden istediğim şey bugün buraya dokunmaman.
Tamam.
Evet buraya dokunmuyoruz tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Tuvalette kum var tabii. Annem bana kumu söylüyor.
Kuma mı geçtik oradan?
Kumu döküyor.
Dokunmadan kuma geçtik.
Bundan konu yaptı.
Anne içine kumu döküyor.
Çok seviyor böyle şey.
Sonra kakasını kazıyor.
Evet tuvaletini oraya yapıyor değil mi?
Tuvalet sonra düğmesine bakıyor. Sonra kazıyor.
Şimdi bu ense damlası pire ve kenelerden korumak için eğer üstünde bir şey varsa hepsini dökecek.
Hı hı.
Hı hı.
Sonrasında da bir ay boyunca ona koruma sağlayacak. Bu iç parazit ve dış paraziti hayat boyunca sürekli olarak kışın iki ayda bir, yazın ayda bir yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Ee, sizinle onun sağlığı için. Diğer aşıları da iki tane karma, bir lösemi, bir de kuduz aşısı olacak.
Ne zaman olacak?
Ya.
Sonra aşıları bitecek.
Mia.
Karnede mi yazacak o?
Hadi Mia'yı kapatalım.
Size mesaj atacağız biz onlar için. Ee, henüz.
Bay bay Mia.
Tam istediğim kiloda değil.
Sen de bay bay yap bize.
Birazcık böyle yükselmesi lazım aşı
Bay bay Mia.
Bay bay.
olması için. Daha vakit var.
Bay bay.
Yani önümüzde uzun bir süre var daha.